Evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz tane sushi rulosu açacağız. Bir de şu güncellemeye bir bakacağız arkadaşlar. Şu anda Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabından bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce marketten kod bölümüne Okan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kod bölümüne Okan yazarak kanala destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu sezonda arkadaşlar Katana Krallığı etkinliği olacak ve gördüğünüz gibi burada bir tane sushi metremiz var. Ama hemen sağında arkadaşlar etkinlik takvimimiz var. Birinci haftada Samuray Saldırısı oyun modu gelecek. İkinci haftada kulüp etkinliği gelecek. Onu şimdi göstereceğim. Üçüncü haftada Oni Avı modu gelecek ve dördüncü haftada da günlük yarışmalar gelecek arkadaşlar. Kulüp etkinliğini hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada on bir kulüp zaferi sonra sushi diyor. Aynı mega kumbara gibi düşünün arkadaşlar. Burada oyna dediğiniz zaman burada mega büfe modunda oynuyorsunuz. Kazandığınız zaman da arkadaşlar kulübünüze bir tane zafer ekleniyor. Hatta arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kulüp zaferine ulaştığınız zaman da böyle Kenji çıkıyor. Size bir tane sushi veriyor arkadaşlar. Şöyle sushi topla butonu çıkıyor. Hemen basalım abi. İlk sushimizi açalım. Videonun ilk sushisi. Basıyorum. Şu an gülüyor. Aa kızdı lan. Bir dakika bastım bir daha. Oha iki tane oldu. Ne oldu? Bir şey oldu abi. Bir tane açıyordum, iki tane oldu. Tamam bastım. Biri gülüyor, biri kızıyor vallahi. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Ne oldu abi? Açmak için dokun dedi. Bastım. Acı diyor. Aha bir dakika dur dur dur. Ne oluyor şu anda? Bula geldi. Oo, bulumuzu güçlendirdi. Süperini daha hızlı ve zaman içinde doldurur diyor. Geçerli etkin olma süresi yirmi dört gün yirmi bir saat. Bu sanırım mutasyonlar gibi arkadaşlar. Şöyle kalan bir diyor. Bir daha bastım. Ve iki yüz mücevher verdi. Güzel. Evet, sushi rulolarını arkadaşlar kulübünüz buradan zafer aldıkça açabileceksiniz. Veya arkadaşlar burada iki tane de sushi rulonuz olacak günlük. Yani günlük en az altı zafer almaya çalışın her gün. Bu arada şimdi onu açtık. Burada gördüğünüz gibi sushi metremiz ona yükseldi. Sushi metreyi elli yaptığımız zaman yirmi beş elmas verecek. yüz yaptığımız zaman şu Kenji kostümünü verecek abi. Lanetli Kenji. yüz ellide gördüğünüz gibi bir destansı savaşçı açabiliyorsunuz veya bin kredi veriyor. Ve son olarak da iki yüz tane sushi rulosu açtığınız zaman da hiper şarjlı Oni Kenji kostümünü açacaksınız. Bu videoda arkadaşlar bu kostümü de sizlerle beraber açacağız. Evet, isterseniz arkadaşlar şöyle birkaç tane hemen sizle beraber açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa yine iki tane oldu lan. Benim açtıklarım niye hep iki tane oluyor? Bastım. elli altın. Aa yanıyor lan. Bakın arkadaşlar birin altında yanıyor. Bir şey gelecek galiba. Bastım. Ekstra acı diyor. Kime gelecek? Bakalım kime geliyor? Ekstra acı Baz'a geldi. Baz'ın sağlığı artar. Torpido atışının menzili uzar ve süper özelliği daha hızlı dolar diyor. Çok güzel. Şöyle bir tane daha açalım. Yine iki tane oldu. Dört tane oldu. Oha bir dakika, dört tane oldu lan. Basıyorum. Dört tane mi açacağız? Dört tane açıyoruz. Abi ben çok şanslıyım galiba şu anda. Çılgın acı geldi. Hangi savaşçıya gelecek? Oo, Frank'e geldi. Sağlığı ve hareket hızı artar. Saldırıları siperleri yok eder. Aynı mutasyondaki gibi duvarları falan kırıyor galiba. Şöyle bir tane daha açalım. Bir daha ekstra acı geldi. Leon'a geldi. Leon süperi artık saldırabilen illüzyonlar yaratır. Bunu merak ettim. Bir deneyeceğim bunu. Bir tane daha ekstra acımız var. Bakalım bu kime geliyor abi? Ve bu da Barley'e geldi. Temel saldırısındaki birikintiler daha uzun süre kalır diyor. Ve bir tane daha şöyle bin mücevherimiz var. Hemen alalım bunu. Şöyle kaldığımız yerden hemen devam edelim. Abi bir daha iki tane oldu. Ben ne kadar şanslıyım ya. Basıyorum, bunlar bölünüp duruyor arkadaşlar. beş yüz altın verdi. Bir de elli altın verdi. Güzel. Şöyle hemen açalım abi hızlı hızlı. Her Açtığım bölünüyor lan, bir dakika. Hep mi böyle oluyor yoksa ben mi çok şanslıyım? Bir daha deneyeceğim. Bak dört tane oldu oğlum. Abi sekiz tane oldu. Oha. Bu nasıl şans arkadaşlar? Şansa bakın. Açtım. yirmi beş güç puanı. Bastım. Cehennem acısı geldi. Cehennem acısı hangi savaşçıya geliyor? Bakalım Finx'e geldi abi. Süperi Finx'in çevresinde etkinleşir ve onunla birlikte hareket eder. Oha, bu çok iyiymiş. yirmi beş tane güç puanı verdi. Bir tane daha ekstra acımız var. Kime geliyor bu? Bakalım hemen. Evet, Lola'ya geldi. Süperiyle bir ego daha çağırır diyor. yüz mücevher ve normal bir tane acımız var. Bu da Jin'e geldi gördüğünüz gibi. Süperi artık hedeflere doğru yönelir diyor. Oo, bu iyiymiş bu arada. Süperi direkt rakibi takip ediyor galiba. Bu bayağı iyi eğer öyleyse. Ve bir tane daha çılgın acımız var. Bakalım bu kime gelecek? Shade'e geliyor arkadaşlar. Shade merkezine aldığı bir düşmanı kucakladığında kısa süreliğine süperini etkinleştirir ve daha hızlı doldurur diyor. Bunu çok anlamadım ama güzel bir şeye benziyor abi. bin tane de mücevher verdi. Hemen şöyle bir tane daha açalım. Basıyorum. Aa bak bu sefer bir tane oldu mesela. Bu bölünmedi. Böyle bastım. Ekstra acı geldi abi. Evet, Hank'e geliyor. Her hasar aldığında balık torpidoları ateşler. Oğlum bu aynı mutasyon değil mi? Hank'in mutasyonuydu bu. Vallahi mutasyonların aynısını yapmışlar. Adamlar üşenmiş galiba. Evet, ekstra acı kime geliyor? Belle geldi abi. Temel saldırısı isabet ettiğinde bölünür. Bak bu da bayağı iyiymiş. Abi hepsi çok iyi ya. Vallahi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar wasabi şeylerimiz bitti. Ve burada kırk bir tane açmışız. elli tane açtığımızda yirmi beş elmas gelecek. Ben şu Leon'u bir deneyecektim arkadaşlar. Şu Leon'u ben bir deneyeyim abi. Evet, Leon'a şöyle bir girdik abi. Hemen bir eğitim alanında bir bakalım şuna. Şimdi bu ne işe yarıyor? Şöyle bir vursam bakayım abi. Vuruyorum. E abi hani ulti atınca mı acaba? Şöyle aksesuara bassam. E hani abi, hani klon çıkarırdı? Görünmez olalım. Aa, görünmez olunca çıkarıyor. Bir de vuruyorlar lan. Oha. Arkadaşlar bir de vuruyorlar. Bir dakika, bu çok iyiymiş abi. Hemen bir ulti daha kasalım. Şöyle basıyorum. Bir de e, arta arta gidiyorlar. Bakın şu an dört tane var mesela. Oğlum bu çok iyiymiş be. Biz isterseniz arkadaşlar birkaç tane daha şöyle açalım. Hemen basıyorum abi. iki tane açıyoruz şu anda. Birinden elli altın, birinden ekstra acı geldi. Bu etkinlikte galiba kostümler de vardı. Bize şu anda hiç özel kostüm çıkmadı. Bakalım çıkartabilecek miyiz dedim, iki tane oldu. dört tane olmadı. Olsun, şöyle açalım abi. yirmi beş güç puanı ve yüz kredi çıktı. Gayet güzel. Hemen diğerine de bastım. Ekstra acı çıktı. Ekstra acı kime geliyor abi? Jessie'ye geldi. Jessie'nin neymiş? Tareti daha fazla atış yapar, daha fazla sağlığa sahip olur ve büyür diyor. Yani bildiğiniz hiper şarjı abi. Hiper şarjı wasabi gücü olarak eklemişler. Şunu da açalım. Bundan ne çıktı? Bundan yirmi beş güç puanı çıktı. Bir tane kostüm istiyorum be Supercell. Hadi bir tane kostüm at. sekiz tane oldu. sekiz tane diyorum. dört tane oldu. yüz altın, yirmi beş güç puanı. Acı geldi. Acı kime gelecek acaba? Kime geldi abi? sekiz bite geldi. sekiz bitin daha fazla sağlığa sahip birden fazla tareti olur diyor. Bu da bayağı iyiymiş. Abi hepsi çok iyi ya. Bu wasabi güçleri neymiş arkadaşlar? Vallahi hepsi çok iyi. Bundan ne çıktı? Bundan da acı çıktı. Bir tane daha cehennem istiyorum oyun. Hadi ya. Bir tane daha cehennem at. Bir bakalım, şu cehennemleri merak ettim ben. Aha cehennem çıktı. Aha cehennem, bakalım kime gelecek abi? Kime geliyor? Juju'ya geldi. Gris gris büyür ve sağlığı artar. Daha ne kadar ürkütücü olabilir diyor. Sadece bu kadar mı abi? Cehennem bu kadar mı sadece? Bunu bir deneyeceğim bak, merak ettim. Ne kadar büyüyor bir bakacağım buna.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda bitti arkadaşlar ve yirmi beş tane elmas verdi bize. Çünkü elli tane galiba açtık artık. Etkinlikten isterseniz şöyle bir bakalım hatta. Evet, şimdi elli tane açmışız. yüz tane açtığımızda abi şu kostümü verecek bize. Lanetli Kenji. Aa, şu yanda arkadaşlar wasabi güçlerimiz gözüküyormuş bu arada lan. Şunlara bir bakalım abi. Gördüğünüz gibi çıkardığımız her şey burada gözüküyor. Cehennem gücüne sahip on tane savaşçı varmış abi. Biz şu anda Surge'ü çıkarmışız, Juju'yu çıkarmışız, bir de Finx'i çıkarmışız. En yanda da kostüm koleksiyonu diyor. Daha hiçbirini çıkaramadık. Şu Piper zaten Brawl Pass kostümü. Şu diğerlerini bir çıkarmak istiyorum ya. Şunlar vallahi merak ettim. Bunlar nasıl? Ama önce şu Juju'ya bir bakalım ya. Şu Juju'nun gücünü gerçekten çok merak ettim arkadaşlar. Hemen ultisini atalım abi. Gris gris. Oo, on iki bin iki yüz can. Aslında çok bir şey değişmemiş sanki ya. bin altı yüz vuruyor. Bir de daha büyük. Canı da biraz artmış. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ne kadar iyi, siz bunu yorumlara yazarsınız. Evet, ben arkadaşlar kostüm çıkarana kadar bunları açacağım. Siz de buraya arkadaşlar hızlı çekimde göreceksiniz. Arkadaşlar o kadar çok açtım ki yani lanetli Kenji'yi açacak kadar açtım, hala kostüm çıkmadı. Ben tabi devam edeceğim. Şunu şimdi seç diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu bir efsanevi kostüm olduğu için bizlere rozetlerini, oyuncu simgesini ve spreyini de verdi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi biz burada bayağı açtık ama hala çıkmadı. Hatta yüzü bile geçtik artık. Ama ben devam edeceğim. O kostümü çıkaracağım arkadaşlar. Oha, bir dakika. Oo, Shoot Kuteki Tara kostümü çıktı abi. Arkadaşlar kaç tane açtım bilemezsiniz. Oha. Bir de bu kostümlerden yedi tane var arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Nasıl çıkaracaksınız hepsini bilmiyorum. Yani ben o kadar açtım test hesabında. Sadece bir tane çıktı. Ben mi çok şanssızım yoksa çıkarmak çok mu zor? Vallahi siz bunu yorumlara yazarsınız artık etkinlik geldiğinde. Yani bakın o kadar çok açtım ki şuradan Kenji'yi almak üzereyiz abi. yüz seksen üç tane açmışım. Video başlığına yüz tane yazdım. Ben burada yüz seksen üç tane açtım bir kostüm çıkarmak için. Bari hazır arkadaşlar şey yapmışken şunu da bitirelim. Bir on yedi tane daha açayım hemen. Hemen şöyle abi on yedi tane açalım da şu Kenji kostümünü bir alalım artık be. Şöyle basıyorum artık, ne çıktı umurumda bile değil. Ben kostümümü çıkarmışım. Tabii bir tane daha çıkarsa iyi olur ama atacağını pek sanmıyorum abi. Şu anda altın mücevher falan atıyor sadece. Galiba tüm wasabi güçlerini de çıkardık. Artık wasabi gücü bile atmıyor gördüğünüz gibi. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. İki tane açıyoruz. elli elli. Aha bitti ve gördüğünüz gibi on iki Hiper şarj kostümünü açtık arkadaşlar. Bu kostüm gerçekten çok manyak bir şey arkadaşlar. Şöyle şimdi seç diyelim. Bir de şuna bir bakmak istiyorum. Şuna bir baksanız abi. Şunun animasyonlarına, efektlerine bir baksanıza ya. Şöyle isterseniz bir eğitim alanında da bir deneyelim bunu. Oy, şuna bak abi. Efektlere bakın arkadaşlar. Bak su gibi bir şey atıyor. Bir de ulti atalım şuraya. Ultisi nasılmış? Abi bu da çok iyi ya. Arkadaşlar hiper şarjı açtım. Bakın büyüdü hiper şarjı açınca. Şöyle bir ulti atalım. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Evet, bu videoda arkadaşlar bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi iki yüz tane sushi açtık arkadaşlar. Neler çıktığını aşağı yukarı gördünüz. Tüm wasabi güçlerini çıkardık arkadaşlar. Kostümlerden de sadece tarayı çıkardık ama artık sağlık olsun. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan like tuşuna basıp bu kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda yanımdaki videoya tıklayarak da arkadaşlar tüm arkadaş listemi gösterdiğim videoyu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.